Merhaba, adım Gül, soyadım Erçolak. Bahçeşehir Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okuyorum. Birinci sınıfım. Bu kadar.
Sınava hazırlanırken istediğin bölüm neydi?
Endüstri mühendisliği istiyordum hep.
Sınava çalışırken en büyük motivasyon kaynağın neydi?
Hem üniversiteyi okuyacak olmak, yeni insanlarla tanışmak ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyacak olmak beni çok motive ediyordu. Yani zaten her zaman hedefim Bahçeşehir Üniversitesi'nde okumaktı ve endüstri mühendisliği, Bahçeşehir Üniversitesi'nde endüstri mühendisi okumaktı her zaman hedefim. Bu beni çok motive ediyordu, daha çok çalışmama yardımcı oluyordu.
Çalışmak istemediğinde yeniden çalışmak için neler yapıyordun?
Açıkçası çalışmak istemediğim zaman her zaman bir program yapmak ya da odamı düzenlemek ya da şeklini değiştirmek çalışma masamın beni motive ediyordu. Yani şöyle diyebilirim açıkçası, planlama yapmak, ajanda doldurmak beni aşırı motive ediyordu. Bence çoğu insanı da motive ediyordur diye düşünüyorum. Bu benim tekrardan teşvik olmama yardımcı oluyordu.
Okul haricinde destek aldığın bir kurum veya kişi var mıydı?
Evet, özel ders alıyordum belirli derslerden, böyle destek alıyordum.
Peki, günde kaç saat çalışıyordun?
Güne göre değişiyordu çünkü özel derslerimin bazen yoğun olduğu zamanlar oluyordu ama ortalama 4 saat çalışmaya çalışıyordum.
Seni demotive eden şeyler var mıydı?
Tabii ki de vardı. Deneme sınavlarına giriyorduk. Deneme sınavlarını istemediğim puanı aldığımda ya da istemediğim neti gördüğümde çok mutsuz oluyordum, çok üzülüyordum, motivem kayboluyordu ama bunu da zamanla yenmeye çalıştım ve zamanla bunun hani gerçek sınav olmadığını, bunu kendi elimde değiştirebileceğimi ve bunların benim motivemi düşürmemesi gerektiğini inandım, düşündüm, yaptım. <laughs>
Sosyalleşmeye vakit ayırıyor muydun?
Yani sınav senesi biraz zor olduğu için sosyalleşme maalesef çok vakit ayıramıyordum ama elimden geldiği kadar hani kafamı çok yoğun bunaldığımı hissettiğim zaman artık diyordum ki hani biraz dinlenmen lazım Gül. Ona göre böyle belirli saatlerde dışarı çıkıyordum ya da müsait olduğum zamanlarda. Ama dediğim gibi maalesef ki sınav sisteminden kaynaklı çok sosyalleşme şansım olmuyordu.
Peki, sence bu dönemdeki en önemli aşama nedir?
Bence pes etmemek kesinlikle. Çünkü çoğu arkadaşlarımdan ya da kendimden gördüğüm üzere mesela her şeyden çok çabuk etkilenebiliyoruz. İşte ben yapamıyorum, ben yapamayacağım. Hani hemen olumsuz konuşuyoruz ama bunları kesinlikle yapmamalıyız ve pes etmemeliyiz. Biz inanırsak ve zaman ayırırsak hiç yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bunu gördüm ve hani gerçekten ben buna çok hiç inanmıyordum ama bunu kendimde yaşadığım için çok inanıyorum. Ben yapabildiysem bence herkes yapabilir. Yani onun için pes etmemeliyiz, devam etmeliyiz.
Müzik dinleyerek mi, sessiz mi?
Müzik dinleyerek.
Tek mi, birileriyle mi?
Tek.
Evde mi, dışarıda mı?
Evde.
Çay mı, kahve mi?
Kahve.
Boş bırakmak mı, şansa bırakmak mı?
Şansı bırakmak.
Zaman tutarak mı, zamana bırakarak mı?
Zaman tutarak.
Gündüz mü, gece mi?
Gece.
Kitapçık sıralaması mı, sevdiğin sıralama mı?
Sevdiğim sıralama.
Sağlıklı beslenme mi, ne gelirse mi?
Sağlıklı beslenme.
Her gün belirli bir süre mi, güne göre değişen sürelerde mi?
Her gün belli bir süre mi, güne göre değişen sürelerde mi?
Güne göre değişen sürelerle.
Sınav yerine daha önce gitmiş miydin?
Evet, gitmiştim. Bence herkesin de gitmesi gerekiyor. Bir kontrol etmesi gerekiyor.
Peki sınav sabahı nasıl bir hisle uyandın?
Açıkçası çok stresli değildim. Yani normaldi. Sanki deneme sınavına ya da bir kursa gidiyormuş gibi hissediyordum.
Sınıfa girdiğinde ne hissettin?
Sınıfa girdiğimde stres olmaya başladı. Hani böyle sınıf ortamının masa, arkadaşları falan, öğretmenleri görmek biraz strese soktu beni ama oturunca ve hani o kitapçıkları dağıttıktan sonra ben bir tık biraz daha rahatladım.
Sınav anında neler yaşadın?
Sınav anında başıma kötü bir talihsizlik geldi diyebilirim ama bunu size anlatıyorum çünkü siz de bunlardan etkilenmeyin, böyle de halledebilirsiniz bunları diye anlatmak istiyorum açıkçası. İlk sınava girdiğim anda hiçbir problem yoktu. Soruları kontrol ediyordum. Türkçeden başlamıştım, hiçbir problemim yoktu. Ne bir çarpıntım ya da ne bir nefes darlığım tarzı. Sonra matematiğe geçtim. 45 dakika falan olmuştu diye hatırlıyorum. Matematiğe geçtikten sonra ben matematik sorularını gördükten sonra çok rahat gerildim. Hani sorular çok zorlamıştı beni. Hiç beklediğim gibi değildi. Bu da bende çarpıntıya ve nefes darlığına yol açtı ve bu da benim çok stres olduğumdan kaynaklı maalesef ki bayılmama neden oldu. Şu an hepiniz diyorsunuz bayılmış, nasıl kazandı falan tahmin edebiliyorum. Çünkü kime söylesem ya da anlatsam bu tarz yorumlar aldım. Evet, bayıldım ama çok kısa bir süreçti. Sağ olsun ki oradaki gözetmenler bana çok yardımcı oldular. Hani farklı öğretmenler olsa beni o sınıftan direkt çıkartabilirlerdi. Ama beni sınıftan çıkartmak yerine orada 5-10 dakika şeker verip ya da su verip kendime gelmeme yardımcı oldular. Tabii ki de bu ilerleyen zamandaki, tabii bir dakika bu cümleyi bir baştan kuruyorum. Tabii ki de bu benim sınavımı çok etkiledi. İlk kendime geldiğimde kalem falan tutamıyordum. O kadar kötüydüm. Ama bu beni tabii ki de pes ettirmedi. Elimden geldiği kadar bütün sorulara bakmaya çalıştım. Çıkmadım da. En sonunda sınıftan çıkmamı istedi ama çıkmadım sınıftan. Devam ettim çünkü kendime inandım, yapabileceğime inandım. Bunların beni yılmayacağını, yıkmayacağına inandım. Devam ettim. Elimden geleni yaptım. Biraz stresli bir süreçti benim için ama yaptım.
Peki istediğin gibi geçti mi?
Tabii ki de istediğim gibi geçmedi maalesef ama şöyle diyebilirim, çok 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 kötü bekliyordum ve hani bu rahatsızlanmamdan kaynaklı ama ona rağmen beklediğimden çok yüksek bir puan geldi ve hani gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü çok zor, sınav anında çok zorlandım, çok zor şeyler yaşadım inanın ki. Ama dediğim gibi beklediğimden iyi geldi.
Sınav salonundan çıktığında ne hissediyordun?
Sınav salonundan çıktığımda ağladım. Çok ağladım. Çünkü inanamıyordum. Yani nasıl bayılmıştım sınavda, hani bu kadar stres niye yapmıştım, niye bayılmıştım? Çok ağladım, üzüldüm ama anladım ki dünyanın sonu değil. Bir sürü opsiyonlarımız var. Yeniden girebilirdim. Farklı tür şeyler düşünebilirdim. Öyle.
Sınav sonucunu nasıl öğrendin?
Evdeydim. Yani zaten bekliyorduk. Onun için çok bir stresli şey olmadı. Sadece dediğim gibi çok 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 kötü bekliyordum. Hani mutsuzdum. Hani açmak bile istemiyordum sınav puanımı. Ama açtım. İyi ki de zaten açacaktım. İyi ki de açmışım. Beklediğimden iyi geldiği için mutluydum.
Tercih yaparken en çok kimlerden etkilendin?
Babamdan ve yengemden çok etkilendim. Beraber tercih yaptık diyebiliriz.
Tercih yaparken en çok neyi önemsedin?
İlk olarak okulun yeterliliklerini önemsedim ve bu yurt dışı imkanları benim için çok önemliydi. İlk tercihlerimden biri ya yurt dışı imkanlarının çok fazla olmasıydı ve dil olanaklarının fazla olmasıydı ve bölümü içi yeterliliğinin çok fazla olmasıydı ve okulun bana ne katabileceğine göre bir sıralama yaptım.
Üniversiteleri nasıl araştırdın?
Üniversiteleri arayarak, telefonla konuşarak çok aradım. Bütün sorularım, aklımdaki bütün soruları sordum ve internette çok araştırma yaptım. Gece gündüz araştırma yaptım diyebilirim. Çünkü bu çok zor bir karar aslında. Çok kolay gibi gözüküyor olabilir ama çok zor bir karar. Çünkü hayatını etkileyecek bir karar. Onun için çok sakin ve düzgün bir şekilde karar vermek ve kimseden etkilenmeyerek karar vermek gerekiyor. Onun için dediğim gibi çok araştırdım, sürekli aradım. Orada okuyan arkadaşlarım, insanlar bulmaya çalıştım. Onlara sorular sordum. Öyle araştırdım.
Bu tercihin kaçıncı sıradaydı?
İkinci tercihimdi.
Okulunu seviyor musun?
Çok seviyorum, çok memnunum. İyi ki, iyi ki diyorum.
Bu üniversiteyi tercih etmendeki en önemli etken neydi?
Yurt dışı imkanları ve sosyal imkanlar.
Üniversitenin en çok hangi imkanlarını kullanıyorsun?
Sosyal imkanlarını ama inşallah gelecek yılda yurt dışı imkanlarını kullanmak istiyorum.
Üniversitenin fiziksel imkanları seni tatmin ediyor mu?
Şöyle ki maalesef kampüsümüz olmadığı için çok verim alamadığımı söyleyebilirim. Ama bu demek değil ki benim hayatımı ya da üniversite hayatımı aşırı olumsuz etkiliyor. Öyle bir şey yok. Ama maalesef kampüsümüz konumundan kaynaklı yok diyebilirim. Tek fiziksel sıkıntımız bu. Yoksa başka hiçbir problemimiz yok. Sınıflar yeterli. Öğrencilere göre zaten ayarlıyorlar. Dediğim gibi sadece kampüs ve oturma alanları açısından yetersiz biraz.
Üniversitende kulüp çalışmaları nasıl? Çalışmalarda aktif misin?
Şöyle diyeyim, çok fazla kulübümüz var. İstediğin her türlü kulübü bulabilirsin. Yeter ki sen aktif olmak iste. Zaten kulüpteki insanlar böyle aktif olmak isteyen öğrencilere hasret ve hani gelsinler beraber çalışma yapalım. Çok böyle kulüpler var. Onun için okulumuzda kesinlikle kulüp aktivitelerinin çok aktif olduğunu söylüyorum. Çünkü ben bu işin içindeyim. Ben de kulüpte 2 yıldır neredeyse çok aktifim. Dediğim gibi kulüp işlerinde okulumuzu tek geçebilirim.
Üniversiteye yeniden başlasaydın, ilk dönem neyi farklı yapardın?
İlk dönem biraz çekingendim. Biraz hem adapte olamamıştım. Biraz zor adapte olmuştum. İstanbul olsun hem de üniversite hayatı. Biraz çekingendim. Keşke çekingen olmasaydım. Biraz daha aktif olsaydım. Pişman değilim ama keşke hani. Ama tabii ki de şu an bunların hepsine alıştım.
Arkadaş ortamından memnun musun?
Çok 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 memnunum ama şöyle bir şey var. Tabii ki de üniversite bin bir türlü insan var. Kafana göre insan bulmak biraz zor olabilir. Ama emin olun ki buluyorsunuz ve hani buldunuz mu da üniversitenin tadından yenmiyor. Öyle diyebilirim. Çok eğlenceli. Zaten sürekli beraber olacağınız insanlar olduğundan dolayı üniversitede çok eğleneceğinizi düşünüyorum ve dediğim gibi üniversite ortamı bir farklı oluyor. Eğlenceli, güzel.
Konaklama imkanları nasıl? Sen ne tercih ettin?
Ben ilk yıl İstanbul'da bilmediğimden kaynaklı ve yeni insanlarla tanışmak istediğimden kaynaklı yurtta kaldım, Ortaköy'de kaldım. Okulumuzun yurt imkanları, ya kampüsümüz olmadığından dolayı yurt imkanları maalesef ki yok. Ama dediğim gibi zaten Beşiktaş'ta çok fazla yurt imkanları var ya da Ortaköy'de dediğim gibi zaten çok yakın olduğu için. Ben yurt tercih ettim ama hani ilk yıldan eve çıkan arkadaşlarım da var ama bana soracak olursanız bence ilk yıl adapte olmak açısından hem yeni arkadaşlarla tanışmak hem de yeni ortama adapte olmak açısından bence yurt çok ideal, rahat olmanız için çok güzel bir tercih bence.
Üniversitenle alakalı 3 iyi özellik. Ne söylersin?
Yurt dışı imkanları. Bunu hep söylüyorum, biliyorsun, biliyorum hep şey diyeceksiniz. Hep bunu söylüyor, hep bunu söylüyor. Ama gerçekten üniversitede bu çok önemli. Senin kendine bir şeyler katabilmen açısından. Yurt dışı imkanları, dil olanakları ve sosyal aktiviteler.
Peki 3 kötü özellik?
Kampüsünün olmaması ve kütüphanemizin biraz küçük olması. Bu kadar.
Diğer üniversitelerde gördüğün, keşke bizim okulumuzda da olsaydı dediğin neler var?
<laughs> Dediğim gibi daha büyük alan derdim. Yani okulumuzun tek problemi bence biraz alanımızın küçük olması. O da sosyal aktivitelik alanın dediğim gibi. Yoksa sınıflar yeterli, konferanslar oluyor, her şey yeterli. Sadece dediğim gibi bir kampüsümüz olsaydı belki daha iyi olabilirdi. Ama bunun olmaması da Beşiktaş'ta olduğumuzdan kaynaklı, hani ondan, ama keşke diyelim. <laughs>
Peki yurt dışı imkanlarından bahseder misin?
Tabii ki bahsederim. Zaten başlıca her üniversitede olduğu gibi Erasmus var. Erasmus'umuz var. Belirli hazırlıkta istersen belirli bir puanı kazandıktan sonra, ama çok böyle fazla bir şey değil. Yurt dışında okumaya hazırlığını yurt dışında devam ettirebiliyorsun. Ya da istersen Bahçeşehir'in bilindiği üzere yurt dışında çok fazla kampüsü olduğu için bu kampüslerde okuma şansın var. Yarı dönem olur, tüm dönemin olur. Yani dediğim gibi bütün çok fazla olanağımız var yurt dışı konusunda. Çünkü Bahçeşehir'in de dediğim gibi bir sürü kampüsü var. Bunları da siz kullandığınız sürece bir sürü imkan bulabilirsiniz.
Sosyal imkanlar,
8,
akademik imkanlar,
7,
fiziki imkanlar,
6,
okulda tanıdığın insanların hayatına katkısı,
10,
tercihinden dolayı genel memnuniyetin.
10.
Hazırlık okudun mu? Sence zor muydu?
Hazırlık okudum. Şöyle ki yurt dışı imkanlarından kaynaklı okulumuz maalesef biraz hazırlığı zorluyor. Ama ben çok zorlanmadım. Nedeni de benim bir altyapım vardı. Ama çoğu arkadaşımın çok zorlandığını bilirim. Ama bu tabii ki de kimse yıldırmasın. Çünkü bence böyle olması daha iyi. Sonuç olarak biz bu üniversiteden mezun olduktan sonra bu dilleri öğrenmemiz gerekiyor. Ana dilimiz gibi konuşmamız gerekiyor. Onun için bence çok böyle zorlamaları bizim açımızdan çok iyi.
Bölümünü seviyor musun?
Seviyorum, evet.
Peki, seni mesleki hayata yeterince hazırladığını hissediyor musun?
Evet. Şöyle ki sen de bir şeyler yaparsan, çabalarsan okul sana bu konuda çok yardımcı oluyor. Şöyle diyeyim sana, anahtarı eline veriyorlar, kapıyı da gösteriyor, diyorlar ki sen hallet. Yani sen bir şeyler yaptıktan sonra ve sen bir şeylere inandıktan sonra emin ol okul sana bu konuda çok yardımcı oluyor. Her şeyi yapabilmek şansımız oluyor.
Dersler zorunlu mu? Sen gidiyor musun?
Derslerimin hepsi zorunlu, hepsine de gidiyorum. Devamsızlığımız var. Gidiyorum hepsine.
Peki sınavlar zor mu?
Sınavlar zor yani. Şöyle ki tabii ki de çok yüksek alan arkadaşlarımız var. Ama şöyle diyeyim sana, sen çalışırsan ortalama güzel bir puan alırsın ama çalışman gerekiyor. Ama dediğim gibi yani zor. Bir de bence bölümden bölüme değişebilir. Bir de çalışmaya göre diyelim.
Hocalardan memnun musun?
Hocalardan memnunum. Yani dediğim gibi, başta da söylediğim gibi bir problemim oldu mu hocayla birebir bunu konuşup çözme şansım olduğu için çok memnunum. Hiçbir problem yok. Akademik anlamda da istediğim, anlamadığım bir şey oldu mu direkt sorabiliyorum. Ders esnasında hemen bana yardımcı oluyorlar ya da herhangi bir projede, ödevde yani çok memnunum. Hiçbir problemim yok akademik anlamda da.
Bölümünle alakalı 3 iyi özellik söyler misin?
Tabii ki. İlk olarak bölümüm network'e çok açık. Yeni insanlarla tanışıp yeni insanlarla iş yapma konusunda, yani networking anlamında çok iyi. Ve başlıca aslında en iyi şeylerden biri de şu ki sen endüstri mühendisi okuduğunda çok çok fazla alanda çalışma şansın var. Yani şöyle ki istiyorsan sağlık alanında çalış, istiyorsan sanayide çalış, istediğin her yerde çalışma hakkın var, şansın var. Bence bu başlı başına zaten çok güzel bir özellik endüstri mühendisliğini seçen açısından ve endüstri mühendisliği biraz daha konuşmaya dayalı, projelere dayalı, kendini ön plana çıkartmaya dayalı bir bölüm bence. Ve bu dediğim gibi networking açısından da çok iyi. Yani çok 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 güzel bir bölüm. Çok memnunum ben. <laughs> Bu kadar.
Peki 3 kötü özellik?
Üç kötü özellik yok. Çünkü çok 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 istediğim bir bölümdü. Her zaman, yani çok uzun zamandır istiyordum. Ondan dolayı kötü özelliği yok.
Okulunuzda bir filtre kahve veya bir çay ne kadar?
Şimdi otomatlarda çay 2 lira, kahvede 4 lira ya da 4 lira civarı, tam hatırlamıyorum. Ama okulumuzun yanında çok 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 fazla kafe olduğu için hani oralardan da alabilirler. Ama dediğim gibi otomatlarda 1 lira ya da 1,5 lira, emin değilim, çay. Kahvede 4 ya da 5 lira.
Öğle yemeği menüsü ne kadar? Menüde neler var?
Şimdi okulumuzun yemekhanesi böyle yemekhane gibi değil, yani tercih gibi. Bir de çok fazla opsiyon var. İstiyorsan et döner ya da ne bileyim ev yemekleri, sulu yemekler var. İstiyorsan pizza tarzı şeyler de var. Yemeğin türüne göre değişiyor ama ortalama yani 15 TL oluyor. Bir şöyle diyeyim size, bir çorba alırsın, bir ana yemek ve pilavla beraber içecek yok, 15 lira oluyor.
Okula ulaşım ne kadar sürüyor? Ne kadara mal oluyor?
Ben okula çok yakın olduğum için bir otobüsle ulaşabiliyorum okula ve dediğim gibi bir otobüs parası yeterli oluyor. İstersem yürüme şansım da var çok yakın olduğu için. Öyle. Benim çok ulaşım sıkıntım yok.
Okulda günlük ne kadar harcıyorsun?
Değişiyor günden güne ama yani şöyle diyeyim size, bir gün hiç harcamadığım oluyor ama bir günde atıyorum 20 lira ya da daha az ya da daha fazla harcadığım oluyor. Dediğim gibi günden güne ve dersinin yoğunluğuna göre değişiyor. Ama bir yemek yiyeceğim, mesela atıyorum siz okulda her gün yemek yiyecekseniz ve bu dediğim gibi ev yemeği tarzı bir şey yemek istiyorsanız 15 lira kesin cepten gidiyor.
Kitaplara ne kadar harcıyorsun?
Benim kitap alma zorunluluğum yok bölümümden kaynaklı ve bazı hocaların istediği bazı kitapları da ben PDF olarak internetten bulabildiğim için kitap almadım. Hazırlıkta almıştım kitabı. Ona da maalesef ki biraz yüklü bir miktar yani kitap. Tek kitap değil aslında, şöyle iki kitap ve CD'si bir de kod alıyoruz. O biraz pahalıydı hazırlık okurken ama ben şu an bölümde kitap almıyorum. PDF internetten zorunda kalmadıkça almıyorum, öyle diyeyim. Zorunda kalırsak tabii ki de maalesef alıyoruz.
Yıllık okula ne kadar veriyorsun?
Şöyle ki benim Apply bursum olduğu için %30 az veriyorum. Öyle diyeyim. <laughs>
İleride ne olmayı planlıyorsun?
Açıkçası bunu karar vermek için biraz erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla kararımın değiştiğini, şöyle diyeyim, bölüm anlamında kesinlikle değil ya da hangi alana yönelmem gerektiği konusunda tam emin değilim. Karar aşamasındayım. Karar aşamasında değil yani hani yaşayarak öğrenmek istiyorum. Kendime bir şeyler katarak, aa evet ben bunda mutluyum, ben bunu yaparak hayatımı geçinebilirim bu alanda. Bunu yaşayarak öğrenmek istiyorum. Onun için şu an çok bir şey söyleyemiyorum ama yakın zamanda karar veririm umarım. <laughs>
Staj yapıyor musun?
Staj yapmıyorum. Aslında şöyle ki geçen yıl staj yaptım.
Bu yıl da staj yapacaktım. Bunlar kesinlikle gönüllü stajlar, zorunlu staj değil. Bu yıl da staj yapmak istiyordum, hatta ayarlama aşamasındaydım. Fakat bu günümüz gündeminden dolayı maalesef bütün stajların sekteye uğraması sonucu staj bu dönem yapamıyorum. Ama dediğim gibi yaptım staj. Okullar açılınca da elimden geldiği kadar staj yapmaya çalışacağım. Size de tavsiyem açıkçası üniversiteye geçince elinizden geldiği kadar boş zamanlarınızı kullanın. Stajlara gidin, konferanslara katılın. Çünkü üniversite böyle anlam kazanıyor. Sen kendine böyle bir şeyler katabiliyorsun. Bu kadar.
Peki, 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
5 yıl sonra kendimi böyle bir şirkette ve hani böyle çok uzun zamandır istediğim bir şirket olaraktan düşünelim. Bir şirkette bir kendim müdür, böyle işime mutlu giderek, her gün böyle sevinçle, hani isteyerek daha doğrusu öyle diyeyim size, isteyerek giderek orada kendimi masa başında şöyle hayal ediyorum yani 5 yıl sonra inşallah.
20 yıl sonra
Peki 20 yıl sonra?
20 yıl sonra kendimi, kendi şirketimi yönetirken görüyorum, görmek istiyorum, umuyorum diyelim inşallah. Bu kadar.
sınavına gireceklere ne söylemek istersin?
Son olarak üniversite sınavına gireceklere ne söylemek istersin?
Şunu söylemek istiyorum, sakın sakın pes etmeyin. Çünkü sen pes edersen zaten bu iş baştan bitmiştir ve başınıza benim gibi talihsizlikler gelebilir. Sakın korkmayın, yapabilirsiniz. Hiçbir şeyin sonu değil. Sen kendine inandıktan sonra şu şeye çok inanıyorum. Bunu şimdi şey diyor olabilirsiniz, her yerde yazıyor, herkes söylüyor ama öyle değil gerçekten. Siz kendinize inandıktan sonra sizin yapamayacağınız hiçbir şey yok. Başınıza kötü şeyler de gelebilir, daha daha kötü şeyler de gelebilir. Pes etmeyin, çok fazla imkanınız var. Yeter ki isteyin.
Kanalımıza konuk olduğun için teşekkür ederiz.
Kanalımıza konuk olduğun için teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim, çok sağ olun.